Evet, ilk çamurumuza girdik. İbrahim bizim tur rehberimiz bugünkü. <laughs> Biz getirdi. Çamura soktu ama Emre bypass yaptı galiba, değil mi?
Ha, şuradan geçtim.
Ha. Emre böyle şeyleri, çamurları hiç sevmez.
Arkadaşlar balçığın sağ tarafından bir bypass söz konusu. Anlaşıldı, tamam.
Seni bulacağım. <laughs> Gözlük mü kayboldu?
Benim gözlüğüm düştü lan. Tamam, aldım, ben de getiriyorum. Hemen geldim kardeşim.
Roket 52 konuşuyor.
Roket 52 hazır.
Arkadaşlar Mayday. Dikkat, Arset konuşuyor. Şimdi anlaşıldı, tamam.
Cebimde kalmış ya telsiz.
Ben üvey evlat mıyım ya?
Vallahi bulunca sevindim ha.
Şimdi anlaşıldı. Gel gel. Alındı, anlaşıldı, tamam.
Emre yardır yardır.
Elif neredesin, çıktın mı?
Çıktım çıktım.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Durduğumuz zaman motorları stop edelim de çok toz yapmayalım. Şimdi anlaşıldı, tamam.
Anlaşılmadı.
Bu sol, bu sol değil mi?
<laughs>
Yok yok, burada
Tekeri kanala düşürme demiştim. Emre yine bypass yapıyor ya. Bak Emre'ye bak.
Bak yasak. Bak.
Bak hareketlere bak. Bak hareketlere bak, hareketlere. <laughs> Evet, Emre çantayı söktü.
Ağır offroad'a geçiyor. Rodajı burada tamamlayacak. Video çekip İstanbul ATV'ye atıp rodajı iptal ediyoruz. Anlaşıldı. İptali verilmiştir, tamam. Rodaj iptal oldu. Bakımı bu saatten sonra yağ sırasını veriyoruz. Motor garanti dışı.
Sinek ilaçları vardı böyle arkadan toz bırakan. Toz manyağı oldunuz orada var ya.
Tamam.
Bize daha yeni intikal etti toz. Arkadaşlar bence devam edelim. Tozu var ha. Arkadaşlar saat şu an 1:30 anca turu tamamlarız. Arkadaşlar aşırı dozdan değil de aşırı tozdan etkileniyoruz şu an. Çıkmayacak mısın? Bypass yok. Bypass yoksa ben eve dönüyorum. <laughs> Anlaşıldı. Alındı anlaşıldı.
Burada çok dar geçişler var ha.
O zaman çok darsa hiç zorlama abi.
Evet, bypass kralı geliyor.
Bu dünyaya bypass için geldim. İnşallah 10 sene sonra bypass olmam.
Emre yine şuradan bypasslayıp çıkmış.
Bypass diye diye herhalde kalp damarlarını falan değiştireceğiz bu yaşımda. Yağmur ormanlarındayız arkadaşlar. Burası Kolombiya'dan şeye bağlanıyoruz.
Vietnam.
Şeyde abi. Örümceğe baksana, ne tuhaf bir şey, kocaman.
Aynen.
Gatoka. Nerede?
Tropikal.
Yağmur ormanlarının tropikal
Rotayı beğendiniz mi abi?
Güzel.
Gittiğimiz yerden de dönmüyoruz.
dediğimiz Tarantula'nın kız kardeşi olan Marantula.
Ne?
Birazdan timsahlarla boğuşarak ayıların gözetlediği.
Oğlum burayı var ya. Bak arılar marılar sinekler başladı dolmaya.
Su var ya.
Arkadaşlar burası orman ya. Ormanın şu an dibindeyiz.
Aynen.
Çok güzel bir yer ama ya.
Yan yatma durumum var. O yüzden.
Biraz sakat gerçekten. Hasan abi olsa vurur ama bunu.
Hasan abi buradan da vurur abi.
Hasan abi macera adamı.
Hasan abi dik ağaca.
Hasan abiye selamlar olsun buradan. Hasan abi senin yol burası abi.
Hasan abi bir dahaki tura seni de bekliyoruz. Hasan abiyi buraya getirelim.
Duvara bile sen bunları.